Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Altın ve gümüş yatırımcısı için uzun zamandan beri keyifli bir video. Bugün datadan önce de bir grafik paylaştım Before the News'un Twitter tarafında. Özellikle sıkışmanın yukarı patlama ihtimalinin daha ağırlıkta olduğunu yazdım. Özellikle gram altın yatırımcısı son on günden beri bu dolar T L'deki yükselişten keyfi yerinde. Şimdi bugün işin içine ons da katılınca onstaki hareket gram altın yatırımcısı için gerçekten güzel bir gündü ve muhtemelen de özellikle ons altındaki hareketin şimdi bakacağız ve gümüşteki hareketin yukarı doğru hareketin devamı muhtemelen bir başlangıç olarak gözüküyor. Muhtemelen böyle bir beş altı günlük güzel bir rally başlayacak gibi duruyor. Şimdi grafikleri bir inceleyeceğiz. Şimdi özellikle datadan sonra bugün bir altında bir verdiler gümüşte de. Ondan sonra tekrardan gerisin geriye toparlandı ve kritik bin yedi yüz seksen seviyesinin üzerinde şu anda oturmuş durumda. Muhtemelen gecenin devamında da böyle bir kapanış geldiği anda yarın ve öbürsü gün bu sefer kendini bin sekiz yüz yedi, arkadan da orta vadeli önemli direnç olan bin sekiz yüz otuz dört bölgesi var. Eğer altın bin sekiz yüz otuz dördü geçebilirse orta vadede, işte o zaman bin dokuz yüzlere doğru bir hareketlenme, orta vadeli bir e, yükseliş trendi daha da ivmelenebilir. Bu olduğu zaman gümüş tarafı da kuvvetlenebilir. Şimdi şöyle ne dediklerimize bir grafikler üzerinde bir e, bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bugün böyle bir sıkışma vardı şurada. Sabahki A L B World canlı yayında da söylemiştik. Ee, ve yavaş yavaş da bandı yukarı doğru yırtmaya başladı. Bugün bu bin yedi yüz seksen üzeri kapanış çok önemli. Ee, muhtemelen e, bin yedi yüz doksan beşlerde iyi bir kapanış göreceğiz gibi. Bundan sonraki ilk önemli direnci bin sekiz yüz yedi bölgesinde ve ondan sonra da bin sekiz yüz otuz dört. Gram altına baktığımız zaman gram altın özellikle iki üç haftadan beri dolardaki yükselişle beraber zaten gidiyordu. Ons altındaki bugün harekette e, gayet üzerine tuzu biberi oldu. Şimdi gramda beş yüz otuz altı beş yüz otuz yedi bölgesi var karşımızda. Burada onstaki hareket devam ettiği sürece muhtemelen gram altında buradaki beş yüz otuz yedi beş yüz kırk bölgesini kırıp yeni bir trend başlatmaya doğru oynayacaktır. Ama tabii bunun için şunu unutmamak lazım. Ee, hani dolar T L'de aşağı yukarı dokuz onlarda, dokuz sıfır dokuzlarda, hani buralarda biraz dolar durulursa bu sefer ons tarafından beslenecektir gram altın.
Gram altındaki iyi bir yükselişin gelmesi için en azından şu onstaki bin sekiz yüz otuz dört bölgesi de aşılırsa, e, gerçekten, e, çok daha keyifli bir gün olabilir. Gümüş yatırımcısı özellikle yirmi üç on altı direncinin orada kapatıyoruz. Burası çok önemli gümüş için. Burada bir ters omuz baş omuz formasyonu gibi bunu görebilirsiniz. yirmi üç on altının üzerinde de gümüş hızlanabilir. Eğer altın bunu bugün böyle kapatırsa ve önümüzdeki birkaç gün boyunca bin yedi yüz seksenin üzerinde kalmayı başarıp bin sekiz yüz yediye doğru giderse, e, gümüş tarafı da muhtemelen bu yirmi üç on yedinin üzerinde düşüş kanal direnci olan yirmi üç yetmişlere doğru bir hareket başlayacaktır. Ve bunu kırması durumunda da gümüşteki baskı trendi de bitip gümüş tarafı da kendini yukarı doğru arkadaşlar atabilir. Yani hem gümüş hem altın için, e, keyifli bir kapanış geliyor. Özellikle gümüş daha tam şu yirmi üç on altının üzerine atmadı. E, esas bunun üzerine atınca gümüşte de hareketlenme hızlanacak ama altın tarafındaki hareketin, e, bin yedi yüz seksen seviyesinin üzerinde gerçekten çok kuvvetli olduğunu görüyoruz. Şimdi şöyle bir, e, saatlik, yarım saatlik grafiklere bir bakalım. Ons altında özellikle ne demek istediğimize. Gördüğünüz gibi bin yedi yüz seksen seviyesi geçildiği anda, e, üzerinde gerçekten güzel bir kapanış alıyor gece vakti. Yani, e, ve düzeltme de hiç gelmiyor. Özellikle artık geri çekilmelerde bu kırdığımız bin yedi yüz seksen seviyeleri aşağıda destek seviyesi olarak karşımıza gelecektir. E, yukarıda da ilk, ilk direnç bölgesi bin sekiz yüz sekiz olarak görebiliriz. Altın kendini bir tık arkadaşlar yukarı atmayı başardı gibi gözüküyor. Ee, şimdilik altın ve gümüş yatırımcısı için, e, keyifli bir havadisi verelim dedik. E, gerçi Twitter tarafında bugün paylaştım. Özellikle, e, Twitter tarafında arkadaşlar takip edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ee, bazen böyle yani gün içinde çok fazla Twitter tarafında da hani olamıyorum işlem yaptığım için ama, e, bazen böyle Twitter tarafında paylaşabiliyoruz. Orada Twitter tarafını arkadaşlar takip edebilirsiniz. Before the News'u. Ayrıyetten her sabahki A L B World yayınlarını saat sekiz buçuktaki arkadaşlar kaçırmayın. Ee, abone olmadıysanız abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın ki her sabah saat sekiz buçuktaki canlı yayınları, e, katılıp görebilin. E, böylece en azından piyasayı daha aktif bir şekilde izleyip, e, daha objektif, daha böyle trendlere göre, e, grafikleri görüyor olursunuz. Güzel bir gün altın ve gümüşçüler için. Ee, uzun zamandır sıkıntı içindeydiniz. İnşallah güzel günler, e, sabreden kazanacak gibi gözüküyor. Hadi bakalım, e, inşallah daha güzel videolar çekeriz diyelim. Herkese kolay gelsin.